Görkem'in ne yaptığını o kadar merak ediyorum ki.
Görkem'in ne yaptığını ben de çok merak ediyorum.
Görkem tatlı yapıyor bence.
Aşırı merak ediyorum yani.
Ben sizden daha çok merak ediyorum.
Görkem ya.
Bir gün senin kaptanda görmek isterim biliyor musun?
Vallahi ben de istiyorum.
Elenmezse.
<laughs> Eğlenmem. Ya bir kaptanlık yapacağım, ben de istiyorum.
<laughs> Elenmezse çünkü yani, hala böyle ihtimali vardı ya. Hafta bitmedi yani.
Evet şef, bitmedi. Ben bugün dokunulmazlık alacağım ya.
Bakalım.
İnanıyorum.
Görkem sen kazandın mı?
Şef bana para lazım. Singapur'a gideceğiz. Somer şefle beraber harcamak için.
Oğlum Singapur'da benim yanımda ben sana para ödetir miyim? Beni tanımıyor musun sen ya? Kötü alışkanlıkların yoksa hiçbir para falan lazım değil.
Ha, yok şef.
Elini cebine atacağım bir olay yok ki.
Sağ olun şefim o zaman.
Ben seni restorana götüreceğim, ne diyeceğim? Ben benim para kısmımı ödeyeyim, sen de senin kısmını öde mi diyeceğim.
Ha, yok tabii ki şef de harcardık yani orada, iyi olurdu.
Ha sen bensiz bir yerlere gitmek istiyorsan onu bilemem.
Ben nereden bileyim şef, bilmiyorum.
No, no, no.
Ben yaşlı adamım. Ben 9'da yemeğimi yer yatarım. Ondan sonra bir şey yapmak istiyorsan onu ben bilemem. Gençsin, tatildesin. Bekarsın değil mi?
Hayır şef.
Şef bekarım da kız arkadaşım var. Çok şey yapmayalım orayı.
O zaman evet.
Ben de sizle beraber yatarım şef.
Otelimize gider, kapılarımızı kilitler. Ertesi güne hazırlanırız.
Saatinde yatarım. Aynen şef.
Singapur sıkıcı bir yer zaten. <laughs> Bu mesajlar kız arkadaşına. Sıkıcı, hiç yapacak bir şey yok akşamları filan.
Ben size uyarım şef, siz ne derseniz o okey.
Güzel hiçbir şey yok. Biz gider otelde televizyon falan seyrederiz. Björn MasterChef Singapur'da bu sene gene çekimler, ona gideriz, seyrederiz. MasterChef Singapur'u seyrederiz.
Oo. Olur şef.
Sen niye geldin? Sen nereye düştün? Bir video var ya, sen niye çıktın ben çıkmışım diyor. Sen?
Şey gibi İbrahim Tatlıses'le Mahmut Tuncer birbirine bakıyor ya böyle şey, güneş gözlüğü takmış birbirine gülüyorlar. Şu an tam öyleyim yani. İbrahim Tatlıses'le Mahmut Tuncer böyle beraber geliyorlar. İkisinde de güneş gözlüğü var, böyle birbirlerine bakıyorlar, böyle birbirlerine bakarak gülüyorlar, dönüyorlar böyle. Tam onun gibi oldum yani. İlk gün hezimete uğradık resmen.
Hoş geldin Görkem bu arada. Hakikaten ayağın çok uğurluymuş.
Direkt siyah önlüğü giydim. İlla ki giyecektim bunu zaten de. İlk günden giymem diye <laughs> düşünüyordum. Yani çok fena bir hezimete uğradık. Allah anlatacak hiçbir şey yok, yapamadık yani.
Bütün organizasyonel davranış derslerinde, işletme fakültelerinde okutulan bir olay vardır. Hepimizin herhalde hatırladığı, çocukluğunuzdan hatırlayabileceğiniz Challenger faciası. Challenger'ı yaparken NASA'daki uzmanların davranışı aynen böyleydi. Ya biz çok iyiyiz, biz NASA'yız, biz neler yapmışız, ne olacak? Olmaz, hiçbir şey olmaz. 7 kişi, tam 7 astronotun vefat ettiği Challenger faciası dünyanın uzay yolculuğunu erteleyecek kadar ciddi bir sonuca sebep oldu. Bütün derslerde okutulur bu.
Bir okuyun, bir bakın yani.
Ben de evet belgeselini izlemişim.
Ve bütün sebebi de, bütün şeyi de şudur yani. Biz NASA'yız. Biz dünyanın en iyi, biz uzaya adam yollamışız. Bizi bıçak kesmez. Biz harikayız. Öyle bir iki hata olur, bunları hallederiz. Sonuç ortada. Bence ders çıkarılmayan hatalar kendi tekrarlamaya vakıftır.
Ve herkese dikkat etsin lütfen. Herkese tutsun. Özellikle buradaki arkadaşlara dikkat edin. Çünkü Görkem sinirledi. Ve Görkem sinirlenince gerçekten çok tehlikeli. Gördük ki neredeyse stüdyo yıkadı, yıkardı yani. Ateş etti.
Dün değil mi?
Dün de gerçekten
Yani ben, evet doğru söylüyorsun. Dün ben de ilk kez korktum.
korkuttum yani beni. Evet.
Yani öyle nasıl bir laf söylenmiş, nasıl
Oh. <laughs>
Yok. Sen de biraz sakin ol abi.
etkilenmiş bu çocuk. Yani oğlum bak bu kadar ortalığı acayip geriyorsun.
Kusura bakma ya.
Ya, gerçi diğer yarışmacının söylediği kelime de az değil ha.
He.
Yani yenilir yutulur değil. Senin tepki göstermen de o kadar normal ki.
Ben tedavi alacağım çıkınca. Bu sinir <laughs> beni çok farklı yere götürüyor. O yüzden bir buradan çıkınca
Nasıl der ya sen ciğeri fazla pişirdin diye. Böyle şey mi olur?
şef işte bir şey olduk ya öyle bir.
Cahilliğine ver.
Ciğeri yandı çocuğun be.
O estağfurullah şef. Yerimiz yandı değil mi vallahi, kaybettik, kötü oldu.
Ben burada yemin ediyorum.
Ay ve
Hayır Görkem açıkladıkça ben Danilo'nun yüzüne bakıyorum, tamam mı?
Ha, sen hep şey bekliyorsun değil mi? Ne dedi acaba?
Ne dedi acaba?
Şef
Danilo Şef'te öyle bir şey var ki öyle bir. Bakıyorum, Görkem açıkladıkça Danilo'ya bakıyorum, tamam mı?
ama ya
Sonucu söylüyorum, ciğeri neye fazla pişirdin? Allah!
Benim kızdığım şey şeydi aslında. Şimdi arkadaşlarımız yukarıdan izlerken beni uyarabilirdi. Hani olay bittikten sonra işte ciğeri fazla pişirdin. E ne yapayım? Söyleseydin yukarıdan.
Çok ağır laf.
şefim benim yanında, ben yanında gitti ya, bana böyle yaptı.
Ha.
Şefim çok sinirliyim yani. Konuşamam şimdi, kimseye moral bozmak istemem dedi. Ama bu kadar sinirli bugüne kadar hiç olmadı.
Akşam evde duvarları yumrukladı şef.
Hayır şef, sadece sinirlendim çünkü bazı yani olaylar vardır. İş bittikten sonra hani insanlar da ben bunun öyle olacağını biliyordum der gibi. O zaman söyleseydin orada kardeşim, düzelseydik yani. Hani ondan dolayı bir sitemim oldu yani.
Evet. Anlıyoruz Görkem.
Evet, doğrudur.
Galiba Büşra özür dileyecek. Evet Büşra.
Ben de şu an çok sinirlendim. <laughs> Ya şefim yukarıdan zaten biz onun kaz ciğeri olup olmadığını anlam veremedik. Burak da yanımdaydı hatta. Onu da geçtim, kaz ciğerini zaten kendisi istedi. Ne kadar pişmesi gerektiğini biliyordur.
Aman aman öyle laf söyleme. Sakın bir daha söyleme.
Dikkat et. Aman aman aman.
Zor sakinleştirdik.
Yapsın canım.
Bip, bip.
Ya ben kendim istedim şef. Az bir şey çevirdim tavada. İlk çıkardığım çok kanlıydı. Hoşuma gitmedi. Biraz daha attım. O tabii ki benim hatam olabilir. Kabul ediyorum yani.
Bir de şöyle var. Bir şeyin çok pişmiş olduğunu çok pişince anlıyorsun ya. O yüzden sadece olay bittikten sonra söyleyebilirsin.
Şef ben yedim, iyiydi ben yerken. Şef mesela biriye peyniri de ben...
Yani eti pişirirken, <laughs> eti pişirmeye başlarken Görkem bu çok pişmiş diyemezsin ya.
Mutlaka Görkem çok pişmiş yapacaktı düşündüğüme göre sana
Bak.
Hayır şef, 7-8 tane attım içine zaten.
yorum yapmak.
Kademe kademe çıkardım.
Görkemciğim gene sinirleniyorsun tam özel bir oyunun başında.
Ya sen şunu diyorsun, bana önceden çok pişmiş deseydi kızmazdım diyorsun.
Peki.
Kızmazdım diyorsun değil mi?
Tabii şef şimdi ağır şimdi
O zaman ben sana söyleyeyim. Bir sonra yapacağımız yemeğin çok pişmiş Görkem.
hayır şef şimdi ağır olacak ama şimdi aynı ürünü ördeğe aldı mesela Büşra'da.
Anlamadı bence.
Bana çok pişmiş dedi. Kendi 8 dakika kalıp burada pişirmeye başladı. Yani ben bunları söylemek istemiyorum yani.
Çünkü az pişer şefim.
Benzer bir üründü yani.
Görkem, Allah herkese senin gibi dert versin.
<laughs> Oh my god.
Amin. Üzerinde şefim kuzum var. İçinde kişniş.
İçinde tatlı var ya.
Şef üzerine en son limon rendeledim. Tatlıyla ilgili hiçbir şey yok.
Tatlı var.
Yok.
İçinde. Yok mu?
Beşamel var şef.
Tatlı bir şey var.
Demirindi var.
Görkem, sadece bir soru soracağım sana.
Evet şef.
Ama bana dürüst ol, tamam mı?
Tamam şef.
Et tadına baktı mı?
Baktım şef.
Okey, teşekkür ederim.
Hatta siz en son dediniz, ondan sonra orada bir yedim.
Baktın mı bu etin tadına sen?
Evet şef.
Normal miydi?
Bana normal geldi şef ama bilmiyorum. Farklı bir yani içinde kişniş var, salça var, soğan var.
Oğlum bize plastik kaşık, sen yemek ye de ya.
Bir tattıralım çünkü bir şey var ya, baktım ne demek?
Gel buraya gel. Sen bu yemeği yedin mi oğlum?
Yedim şef.
Bana şey, evet de dedi.
Et çektirdi çektirdi, tuz kustu sonunda. Bir kere benim de başıma gelmişti.
Dahasına gerek yok şef.
Et zaten değil mi?
Tuzlu.
Yeterli de.
Niye şeyinden ne ya?
Etinden de ye oğlum.
Etinden yedim şef.
Makarna da vereyim oğluma.
Hadi bakalım bu bitsin ama. Gel.
Hadi.
Bu bitecek. Son bir. Son bir lokma çok güzel olmuş. Aferin.
Ve kolot, kolot. Kolot izliyor musun kolot? Bak, kolot.
Görkem bugün çok iyi yedi.
Çok iyi. Afiyet olsun.
Al.
Sence nereden kaynak?
Vallahi anlamadım.
Kolotla tuz olmaz ki.
Kaşık attım Görkem. Ama plastik. Plastik kaşık attım oğlum.
Sağ olun şef.
Su istiyor musun Görkem? İstiyor musun?
Yok.
İyi misin? Tansiyonda falan bir şey yok değil mi?
Yok şef, iyiyim.
Görkem o kaşığı getir, imzalayacağım.
Tamam şef.
Tolga.
İlk geldiğim gün sanki dün gibi aklımda. Üzerinde bir tane sarı bir tişört vardı. Bir gördüm karşımda şefleri. Sanki böyle şefler kocaman. Ben sanki böyle ufacık kalmış gibiydim. Böyle zaman su gibi akıp geçti. Bir anda bir baktım tabağımı yapmışım. Yani öyle bir duyguydu ki o. Sanki böyle birisi şıklattı ve o an geçti gibiydi benim için.
Gerçekten MasterChef istiyor musun?
İstiyorum şef.
Gerçekten istiyor musun?
İstiyorum şef.
Ben böyle bir iste görünce var ya ateşleniyorum ya. Gerçekten ateşleniyorum. İste bellidir. İstiyor musun?
İstiyorum şef.
Bu gecenin kazananı Görkem.
Al şef.
MasterChef 2022'nin yedeklerden ana kadroya giren ilk ismi Görkem.
İşte bu be. Kusura bakma vallahi çok sevdim ama hakkını helal et. Kusura bakma vallahi.
Canın sağ olsun. Sen kusura bakma. Ta arkalarda iyi saklanmışsın oraya Görkem.
Çok güzel tekrar burada olmak. Biraz arkada kaldım ama sıkıntı yok. En azından önümdekileri görürüm, biraz bakarım. Artık bakacağız ya bu hafta ne olacak göreceğiz. İyi ki MasterChef'e gelmişim diyorum. Çünkü buradaki birçok şeyin doğrusunu ve en doğru şekilde şeflerden birebir burada onu öğrendim. O yüzden çok mutluyum böyle bir bilgi birikimi daha fazla arttığı için.
Etinden de ye oğlum.
Etinden yedim şef.
Makarna da vereyim oğluma.
Hadi bakalım bu bitsin ama. Gel.
Hadi.
Bu bitecek. Son bir. Son bir lokma çok güzel olmuş.
Tatları yaptım bugün. Şimdi şerbetimi yapıyorum. Şerbetim kaynıyor. Gamze abla beraber ekmekleri yapıyoruz. Güzel gidiyor. Ekmeklerimiz mayalanmaya girdi. Bakacağız. Şimdi tatlıyı yapacağız. Bir tatlımız kaldı.
Kaptanlık istiyorum. 10 haftadır gelip gidiyoruz buraya sadece. O yüzden çok istiyorum kaptanlığı. Balık ekmek çıktı. Daha önce yani yedim sadece ama bildiğim şeyler.
Evet, bu hafta mavi kaptanlık Görkem.
Bravo Görkem.
Masterclass ödülünü kazanan arkadaş Singapur'a gittiğimizde benim asistanım olarak orada gelecek.
Görkem.
Farklı bir konseptteyiz. Bağlandık. Geçen seneden biliyorum zaten böyle bir şey olacağını. Güzel bir dizilim yaptım. Menü biraz zor tutmuştuk aslında ama biraz daha revize ediyoruz şu an için. İyi gidiyoruz. Şu an için problemimiz yok. Herkes işini yapıyor. Gayet güzel. İnşallah alacağız ödül oyununu. Güzel de bir rekorum var. En az dokunulmazlık oynayarak en yüksek dokunulmazlığa ulaştım. Aslında bir rekor da kırmış oldum kendime. Çünkü ben gelirken ilk başta demiştim ki birinci olmaya değil rekorlar kırmaya geldim demiştim.
Dokunulmazlığı alan yarışmacımız.
Gecenin kazananı.
Kazanan yarışmacımız. Dokunulmazlığı alan yarışmacı.
Bu oyun birincisi.
Bu akşamın kazanan yarışmacısı Görkem.
Görkem.
Eline sağlık.
Görkem.
Tebrik ederim. Eline sağlık.
Görkem.
Görkem.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Görkem.
Ayaz'la daha önce tanışmıyorduk. MasterChef sayesinde Ankara'da beraber yollarımız kesişti. Öyle olduğu için de çok farklı bir dostluğa aslında bizim için evrildi. Çünkü Ayaz'ın çalıştığı insanlar, benim çalıştığım insanlar aslında hep beraber birbirimizi tanıyan insanlar olduğu için çok daha farklı bir dostluğumuz oldu, pekişti burada.
Görkem bunları pişirmemiz lazım artık. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden?
Tarçınlı şeker yapacağız. Tarçın şeker. İkisini karıştır. Churrosları onun içine atacağız. Şef Ayaz olacak dördüncü. Çırak, çırak, çırak. Evde bana yemek yaptırdı, çay demlettirdi. O yüzden Ayaz'ı dördüncü yapacağım bu sene. Onu...
Ben çömez şef. Üst devre, alt devre çömez. Yeni gelen torun olacak.
Bakalım Görkem'den sonra eleme potasına kim gidecek?
Kimi istiyorsun?
Tolga'yı.
Ha?
Tolga'yı şef.
Niye?
Ayaz'ı istemiyorum şef.
Oğlum yüzüne söylenir mi? Ayıp o da, Allah Allah.
Tolga'yı da seviyorum.
Evet öyle denmez.
Ben her zaman öyleyim. Tolga'yı da severim. Ayaz'ı da severim ama Ayaz'ı daha çok. Her zaman bir yarışmacı psikolojisiyle yarışmak istedim burada. Kimseyi kalbini kırmak istemeden sadece yarışmak için, eğlenmek için insanları. Aslında bazı insanlar bunu bence yanlış algıladı ama burada sonuçta çıktığımız zaman hepimiz dost olarak kalacağız.
En çok hangi şefi seviyorsun burada?
Şef en çok Danilo Şef'i seviyorum.
Bravo. Ben de seviyorum bu davranışları.
Bu hafta eleme yok arkadaşlar. Zaten <laughs>
Abi sen şöyle bak.
hiç gerek de yok.
Bravo Görkem.
Görkem.
Davranışları böyle. Devam et Görkem böyle.
Bak şimdi Görkem.
Yak ortalığı. Yak ortalığı Görkem.
Singapur yalan oldu.
Görkem zaten
Ben göstereceğim ama
Şef 1200'lü giderken GRKM UNL. Bakalım.
3491'miş anons sonrası. 8573'e çıkmışsın. 5000 takipçi gelmiş.
Hayırlısı olsun şef. Çıkınca bot basacağım çıkınca. <laughs>
Görkem küçükken de yaramazdı. Yaramazdı küçükken de. Mesela normal yolda yürümezdi. Böyle kapıları kapatıp üstünden atlardı yani. Hep buraları falan hep böyle yarık zaten.
Annemle yıllar boyu hiç aynı anda mutfağa girmemişizdir. MasterChef sayesinde ilk defa beraber bir yemek yaptık. Tatlarına baktık, beraber pişirdik, beraber servis ettik. O yüzden çok mutluyum. Çok güzel bir anı oldu benim için aslında MasterChef sayesinde annemle beraber güzel bir yemek yapmak. Bugün annemle beraberim. Çok mutluyuz. Böyle bir MasterChef'te yemek yapmak çok harika bir duygu. Geçen sene de izlerken hep istiyordum annemle beraber bir yemek yapmak burada. Bu sene nasip oldu bize. Çok mutluyum o yüzden.
Görkem'i alkışlarla uğurlayalım.
Görkem. Bıçak çantası senin.
Bıçak takımımı alıyorum şef. Onu burada bırakmam hayatta.
Bıçak çantası da sana MasterChef'in bir anısı. Bak Görkem'e bak sen şimdi.
Benim adım Tulumbacı, Tulumbacı. Buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Ekmek arası lüfer. Boğazın incisi burada. Buyurun.